Norway's public broadcaster has, for the first time,
Geçtiğimiz yıl Norveç'i kana bulayarak dünyayı şoke eden Anders Breivik'e Belçika'dan birileri tarafından yardım edilip edilmediği tartışılıyor. Belçika medyasına yansıyan haberlerde Belçika İstihbarat Teşkilatı bu iddialara cevap vermek için geniş kapsamlı bir araştırma başlattı.
attack in Oslo by mass killer Anders Breivik.
Avrupa'daki çok kültürlülük ve İslamlaşma sıralamasında Belçika eli kanlı caniye göre en kötü durumdaki üçüncü ülke. bin beş yüz sayfalık ırkçı manifestosunda Breivik Avrupa Birliği'ni yerden yere vururken kullandığı bir takım Flamanca kelimeler Belçikalı yetkililerin dikkatini çekti. Bu kelimeleri hatasız kullanması nedeniyle Breivik'in Belçika'dan yardım almış olabileceği ihtimali üzerinde duran istihbarat elemanları şimdi bunun kim ya da kimler olduğunu araştırıyor.